Tepki T V'den herkese mutlu günler sayın seyirciler. Bugün Paralel Evren Haber Bülteni'nin dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Ekonomide bildiğiniz gibi kira rüzgarı esmeye devam ediyor. Bir vatandaşımızın sosyal medyada yaptığı ev turu gündem oldu. Şimdi ekranlara o görüntüleri getiriyoruz.
Gayrimenkul piyasasında metrekarelerin küçüldüğü, kiraların ise arşa çıktığı bu zamanda lüksün yeni adı mikro rezidanslar oldu. beş metrekarelik bu özel mülk için aylık otuz bin lirayı gözden çıkaran Bahri Bey, mahallede büyük bir statü kazandı. Emlakçısıyla olan ilişkisinden ve ödediği kiradan son derece memnun olan Bahri Bey, lüks sarayının kapılarını bizlere açtı.
Uzun süredir bir ev arıyordum. Geçen gün emlakçı buldum bir tane. Güler yüzlü. otuz bin lira kira istedi. Anlaştık. Evimizi tuttuk. beş metrekare bir evimiz var. Evimden çok memnunum. Size şu anda ev turu yapacağım. Arkamda gördüğünüz yer mutfağım. Aynı zamanda yatak odası. Kanepede veya bazen tezgahta yatıyorum. Aynı zamanda yaşam mücadelesi verdiğim bir yer. Ee, hadi geçelim tuvaletimize. Şu an gördüğünüz gibi caminin önündeyiz. Çünkü tuvalet camide. Ücretsiz bu arada. Çok güzel bir jest. Evet, tuvaletim gördüğüm gibi. Şimdi geçelim duş alanına. Evet, şadırvanda yıkanıyorum. Doğru duydunuz. Emlakçıdan Allah razı olsun. Bu evi uzun süre aradım, bulamadım. Allah razı olsun bu emlakçıdan tekrardan.
Yeni atanan kepçe operatörlerine emekli dayılardan şikayet geliyor. Şimdi ise inşaat kazı alanına gidiyoruz.
Konya'da her sabah inşaat alanlarına akın eden izleyici kitlesi bugün sahada bekledikleri estetiği bulamadı. Kazı alanındaki ritim bozukluğu ve operatörün özensiz manevraları izleyiciler arasında büyük bir hayal kırıklığına yol açtı. Ünlü izleyici eleştirmeni Abdurrahman Bey, operatörün performansını değerlendirmek üzere olay yerindeydi.
Ben emekli bir insanım. Günlük burayı iki saat izlemeye geliyorum. Ben bu operatörden şikayetçiyim. Bu arkadaş yeni gelmiş, tozutuyor hem de hızlı çalışıyor. Yani insan zevkini çıkartarak çalışıyor. Ben yani zaten buraya sıkıldığım için geliyorum. Günlük iki saat bir aktivitem var. Onu da burada değerlendiriyorum. İnşaatın e, müdürleriyle de konuşacağım. Bu operatörü değiştirsinler.
Evet, biz de emekli dayılarımızın dertlerine katılıyoruz. Dertlerinize derman olmasını mühendislerimizden rica ediyoruz. Tepki T V Paralel Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Başka bir Paralel Evren Haber Bülteni'nde görüşmek üzere. Esen kalın.